Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yusuf, bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni bir Brawl Stars videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi elimde e, bir hesap var arkadaşlar. Bu hesabı yeni açtım ve gördüğünüz gibi görevleri aldım ve şuraya kadar getirdim arkadaşlar. Kupa yolu böyle, bakalım bu videoda kaç karakter çıkaracağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim, görevler bitti. Son bir tane kaldı, bakalım arkadaşlar. Bunların hepsini açacağım. Bakalım kaç karakter çıkacak. Saat şu anda arkadaşlar on bir. Evet, ilk önce arkadaşlar o zaman şuradaki Barley ile başlayalım bakalım. İlk karakterimiz çıktı. Şöyle Barley'i aldık ve büyücü Barley'i de aldık. Evet, ilk karakterimiz çıktı. Şimdi ben ilk önceki Brawl Pass'ten başlamak istiyorum. Şöyle bunu kime verelim? Barley'e verelim hadi. Buradan bir şey çıkmadı. Şu Jessie'yi alalım. Şöyle şunu alalım. Şunu da Jessie'ye verelim. Şöyle şuradan bir büyük kutu. Hop geliyor. Poco. Evet. E, kaçıncı karakterimiz o? Üçüncü karakterimiz. Şöyle dükkana. Şöyle şeyler gelmiş. Evet arkadaşlar, o zaman hadi başlayalım bakalım. Bismillah. İlk kutumuzu açtık. İki, iki yazdı, bir şey vermedi. Savaş kutumuzu açtık, bir şey vermedi. Şöyle on elmasımızı alalım. Şöyle büyük kutu yazdık. Açtık, bir şey vermedi. Şöyle savaş kutusunu açtık, bir şey vermedi. O ver artık ya. Hiçbir şey vermiyorsun ha. Yine bir şey vermedi ya. Lan bir şey ver artık. Oha. Bir şey ver ya. Lan hadi hadi, tamam tamam, hadi hadi. Oo, büyük kutudan Rosa. Çok şükür. Şöyle Mega'yı açtım. beş yazı geliyor mu? Gelmedi. Evet, şöyle şunu açtık. Bir şey gelmedi. Şöyle şunu, bir şey gelmedi. Şöyle şunu açtık. Evet, bir şey geliyor. Rico. Rico geldi. Evet arkadaşlar, ben şöyle şöyle arkadaşlar ben bir taktik yapmak istiyorum. Ben şöyle şu dili yapacağım. Bakalım bu dilde bir şeyler çıkacak mı? Arkadaşlar bu dilde herkes bir şeyler çıkarıyor. Ben de bari bu dili deneyeyim. Bu dilde biraz açacağım. altmış sekiz bir şey gelmedi. Şöyle bundan da bir şey gelmedi. Bundan da bir şey gelmedi. Tamam, ve mega kutuyu açıyorum. beş yazdı. Bundan da bir şey gelmedi ya, ama bir şey gel ya.
Ya bir şey gel artık. Oha ya. Hadi gel. Oğlum hiçbir şey vermedin ya. Evet arkadaşlar, bu dil lanetliymiş. Bu dilden çıkıyor. Şöyle tekrar dilimizi Türkçe yapalım. Evet arkadaşlar, o dil neydi ya öyle? Şöyle devam edelim bir. Of hadi mega dur, şu büyük kutuyu ilk önce açıyor. Hop. Ya ama hadi ya. Of bir şey çık. Hiçbir şey çıkmıyor lan. Bu ne ya? Bunu da Rico'ya verelim. Hiçbir şey çıkmıyor, hiçbir şey. Aha bir şey geliyor. Carl. Ya bunun için mi ya? Hiçbir şey vermedi zaten.
Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Evet, bundan da bir şey gelmedi. Bitmek üzere. Altı. Hadi bundan bir gizemli. Lama. Oğlum daha enderlerimiz daha yeni bitti ya. Oğlum bitti bitti. Kaç karakter çıktı ya? Yemin ediyorum ki çok çok az karakter çıktı ya. E bir bakın ya. Evet arkadaşlar bitti. altmış elmasımız oldu. E, yedi karakter çıktı arkadaşlar. Şöyle karakterlerimi bir göstereyim. Şöyle Carl çıktı, Rico çıktı, Rosa çıktı, Poco çıktı, Barley çıktı, El Primo, Jesse, o başka bir şey değil arkadaşlar. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, o zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.